Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Motor sporlarına, özellikle de pist yarışlarına bugüne kadar görmediğimiz şekilde yakın olan bir otomobil hakkında konuşacağız. Porsche'nin dokuz yüz on bir G T üç R S modeli hakkında konuşacağız. Motor sporları açısından ön plana çıkan konuları sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağız. dört litre altı silindirli boxer motor, beş yüz beygirin üzerinde motor gücü söz konusu, dört yüz elli Newton metrenin üzerinde bir tork söz konusu. üç saniyenin biraz üzerinde sıfırdan yüz kilometre saate ulaşıyor. Sıfırdan iki yüz kilometre saate on saniye civarında ulaşıyor. Yani pist yarışlarına çok yakın bir otomobil. Otomobile meraklı, özellikle de Porsche'ye meraklı arkadaşlarımız iyi bilirler. dokuz yüz on bir modelinde arka tarafta küçük bir oturma yeri vardır. Tam pist mantığıyla arka tarafta bunun iptal edildiğini, yerine bir roll cage, yani güvenlik önlemi olduğunu görüyoruz. Tabii aynı zamanda otomobilin rigiditesine de çok ciddi katkıda bulunduğunu söyleyebilirim. Yine dokuz yüz on birin özelliklerinden, önemli özelliklerinden bir tanesi de ön tarafta bagaj vardır. Bu ön kaputu kaldırdığınızda bagaj vardır. Fakat bu otomobilde, daha önceki modellerde parçalı, üç parça yanlış hatırlamıyorsam soğutma radyatörü vardı. Bu otomobilde tamamen motor sporlarından gelen tek ve büyük bir radyatöre sahip otomobil havayı alıp oradan kaputun üzerinden yukarıya veriyor. Tabii bunun aerodinamik açıdan da çok büyük bir önemi var. Birazdan elimizden geldiği kadar onu da sizlerle beraber konuşmaya çalışacağız. Mesela bu tek bir radyatörle soğutma sisteminin desteklenmesi konusu Porsche'nin Le Mans yarışlarındaki başarısından, Le Mans'daki tecrübesinden kaynaklanıyor. O tecrübeden geliyor bu tarz. Tam bu noktada tabii otomobilin biraz tasarımından bahsetmemiz gerekir diye düşünüyorum. Esasında aerodinamik konuşacağız. Çünkü otomobilin maksimum hızı üç yüz kilometre saat. Hatta üç yüz kilometre saatin daha da üzerinde. Bu hızlara çıkabilen bir otomobilde özellikle pist yarışları için e, tasarlanmış, oraya doğru tasarlanmış bir otomobilde fevkalade önemli.
dört metre elli yedi santimetre otomobilin toplam uzunluğu. bir metre otuz üç santimetrelik bir yükseklik, eğimli bir ön cam. Bu zaten baz olarak çok aerodinamik bir otomobil anlamına geliyor. Onun dışında bazı detayları sizlerle konuşmak istiyorum. Mesela otomobilin soğutma havasını alan kısım, şu alttaki radyatör otomobilin burnuna hatta biraz da ileriye yerleştirilmiş. Oradan geçen hava, radyatörden geçen hava, radyatörü buradan görüyorum, yatay, yere doğru yatık bir şekilde belli bir açıyla yerleştirilmiş. Önden gelen hava radyatörden geçip fonksiyonunu yerine getirdikten sonra ön kaputun üzerinde çok estetik olarak tasarlanmış iki tane boşluktan dışarıya doğru tahliye oluyor. Ama otomobilin üstünden, yani merkezinden gitmesini istemiyorlar. Çünkü soğuk hava geliyor, radyatörde ısısını veriyor ve çok daha sıcak olarak buradan tahliye ediliyor. Arka kanatın hemen altında otomobilin e, yanma havasını aldığı bölüm var. Oraya sıcak havanın gitmesini istemedikleri için, çünkü yanma odalarına giden hava ısındığı zaman otomobilin performansını negatif bir şekilde etkiliyor. Onun daha soğuk kalabilmesini sağlamak için hava çıkışlarının üzerinde üç tane kanat var. Her iki tarafta da üçer tane kanat. Bu kanatlar çıkan havayı mümkün olduğu kadar otomobilin yanına doğru yönlendiriyor. T bin dokuz yüz altmış üçte dokuz yüz on bir, Porsche dokuz yüz on bir dünya piyasasına çıktı. Aynı yaklaşımı burada görüyoruz. Yuvarlak farlar, ön kaput farlarının arasında daha alçak konumda ayrı bir ön spoiler olmadığını görüyoruz. Alt tarafta bir ayırıcı var. Şundan bahsediyorum. Otomobilin içine, yani e, radyatöre doğru gelen ve altına doğru gidecek olan hava dağılımını sağlayan ayırıcı diyebiliriz buna. Otomobilin altı da aynı üstü gibi aerodinamik prensiplere göre hazırlanmış, tamamen kapalı ve havayı aşağıda yönlendirecek kanatçıklar var. Arka difüzörle beraber otomobilin alt tarafında da oluşabilecek türbülansları hafifletecek şekilde, havanın içinde otomobilin daha rahat akmasını e, sağlayabilecek şekilde bir tasarıma sahip. Havayı yan taraflara yönlendiren dikey e, hava girişleri olduğunu görüyoruz. Ve biraz daha dışarı çıktığınızda zaten pist otomobili gibi düşünün. Gövdesinin dışında farklı materyalden geliştirilmiş hava girişleri olduğunu görüyoruz. Bu girişlerin iki tane çıkışı var. Bir tanesi çamurluğun üstünde, bir tanesi de çamurluğun arkasında. Adeta yarış otomobili gibi, çünkü bu parçaları aldığınızda lastiği çıplak bir şekilde görebiliyorsunuz. Hatta aradan baktığınızda lastiği görmek mümkün. Dolayısıyla teker bölmesinde, davlumbazın içinde oluşabilecek türbülansı çok rahat tahliye edebilecek çözümlere sahip. İşte bunlar hep Porsche'nin Le Mans e, tecrübesinden gelen önemli özellikler.
Unutmadan söyleyeyim, süspansiyonu da normal dokuz yüz on birlere göre çok daha motor sporlarına yakın, çok daha sert. Porsche'den aldığım bilgilere göre yayları yani bazı yüzde elli normal dokuz yüz on bire göre daha sert olarak tasarlanmış. Aynalar hariç bir metre doksan santimetrelik bir genişliği var dokuz yüz on bir G T üç R S'in. Bir önceki modele göre de otuz milimetre yani üç santimetre iz mesafesi, tekerleklerin birbirine olan mesafesi arttırılmış. Dolayısıyla bu görünüm gerçekten çok sağlam bir duruş. Yolcu kabini arkaya doğru V şeklinde daralıyor. bir metre doksan santimetrelik genişlik devam ediyor ve arka çamurluklara lütfen bakar mısınız? Ne kadar güçlü ve ne kadar kaslı görünüyor. Dolayısıyla bu tasarım yaklaşımının en açık şekilde ortaya çıktığı önemli modellerden bir tanesi. Aerodinamik konuşuyorduk, bunlar araya girdi. Yine arka tarafta çamurluğun ön tarafında hava girişi gibi kısımların olduğunu görüyoruz. Aslında onlar hava girişi değil, yandan gelen havanın aerodinamisini, akışını ayarlayacak aerodinamik elemanlar. Bakın ne kadar büyük boyutta bir spoiler geliştirilmiş. Spoiler'in en önemli özelliği alt tarafı sabit fakat üst tarafı elektronik hidrolik sistemlerle ya otomatik olarak kendini ayarlayabiliyor, yani aktif, veya içeriden siz bunun eğimini ayarlayabiliyorsunuz. Bu tabii otomobil için yere basma kuvveti yaratması açısından özellikle de piste çıkıldığında fevkalade hayati. iki yüz kilometre saatle giderken bakın dikkat edin ne kadar otomobile yardımcı oluyor. Virajlarda dört yüz dokuz kilogramlık bir basma kuvveti sağlıyor otomobile. Eğer bunu maksimumuza çıkarırsanız iki yüz seksen beş iki yüz doksan kilometre saatle giderken otomobil sekiz yüz altmış kilogramlık yere basma kuvveti sağlıyor. D R S sisteminden bahsetmek istiyorum. Motor sporları faaliyetlerinde mevcut olan bir sistem. Otomobil mesela düzlükte maksimum sürate, e, ulaşmak istiyor. O anda arka kanat yatay konuma gelerek hava akışına herhangi bir engel yaratmıyor. Dolayısıyla otomobilin de maksimum hızlara, daha yüksek hızlara ulaşması daha kolay hale geliyor. Önemli konulardan bir tanesi. Porsche'de ben ilk kez D R S sistemi görüyorum. Yine Porsche'de benim ilk kez gördüğüm bir arka kanat sistemi var. Otomobilin tavanının biraz daha üzerinde konumlandırılmış kuğu boynu adını verdikleri arka spoilerin bağlantılarına dikkat edin. Hava akışını engellemeyecek şekilde olduğunu görebilirsiniz. Otomobilin tavanında iki tane kanat var. Bakın sağ ve sol tarafta. Bunlar da yandan gelen havayı dışarı doğru yönlendirerek mümkün olduğu kadar soğuk ve temiz havanın motor bölmesine gelmesini sağlıyor. Ön taraf için söylemiş olduğumuz gövdeden tamamen ayrı aerodinamik parçaların arka tekerlerin arka tarafına konumlandırıldığını görüyoruz. Bunlarda da lastiği direkt olarak aradan görmek mümkün. Normalde otomobilin e, bu tip parçaları gövdeyle beraber olur ama burada tamamen farklı bir parça olarak Arka tekerin dönmesi esnasında oluşabilen türbülansı çok rahat dağıtabilecek şekilde. Ayrıca çok hoş bir egzoz çıkışı var. Beni çok etkileyen bir konuda arka difüzör. Biraz önce söylediğim gibi otomobilin altı da aynı üstü gibi aerodinamik akış için hazırlanmış kanatçıklar var ve onların mükemmel bir şekilde arkadan çıkışı için, tahliyesi için de arka difüzör geliştirilmiş. Bunların yanında tasarımla ilgili söylememiz gereken bir konu da arka kapağın da uç kısmının yine bir spoiler gibi, Kammtail dedikleri şekilde bir spoiler gibi yukarıya doğru eğimli olması. Ayrıca stopların arası da birbiriyle bağlantılı, otomobilin bir metre doksan santimetrelik aynalar hariç genişliğini vurgulamak için. Söylediğim gibi bu otomobil G T üçten, yani bunun normal versiyonundan otuz milimetre, yani üç santimetre daha geniş tekerlekler arasındaki mesafe. Dolayısıyla salıncakları da daha uzun. Gözyaşı damlası şeklinde bir tasarıma sahip olduğunu görüyoruz. Sadece salıncakların şeklinden dolayı kırk kilogramlık bir yere basma kuvveti üretiliyor. Yani ne kadar hassas tasarlandığını, ne seviyede bir otomobil olduğunu belirtmek için e, bu örneği veriyorum. Esasında bu otomobille biz aylarca program yapabiliriz. İnanın bana daha elektronik özellikleri, e, içerideki ayarları, süspansiyon ayarları falan oralara hiç girmiyoruz ama tabii ki şunu söylememiz lazım. Pist için hazırlandığı için normal bir G T üçe göre yüzde elli daha sert bir otomobilden bahsediyoruz ama hem manuel olarak hem de elektronik olarak bütün amortisörlerin basma ve bırakma kuvvetleri içeriden ayarlanabiliyor. Pistin özelliklerine, kullanıldığı zeminin özelliklerine göre. üç bin dokuz yüz doksan altı santimetre küplük, yani dört litrelik altı silindirli boxer motorun arkaya doğru orta kısma yerleştirildiğini görüyoruz. P D K, yani çift kavrama vites kutusuyla beraber çalışıyor. Atmosferik bir de, bu çok önemli. Porsche'nin bütün otomobilleri turboya geçti ama G T üç özellikle e, pistte kullanıldığı için, uzun devir aralığının da pistte çok işe yaradığı için atmosferik olarak bırakılmış. beş yüz yirmi beş beygiri sekiz bin beş yüz devirde verdiğini görüyoruz. dokuz bin devire kadar da çevirebiliyor. Yani yüksek devirde çalışabilen bir otomobil. dört yüz altmış beş Newton metrelikte bir torku altı bin üç yüz devir civarında üretebiliyor. Yani Nürburgring'i yeni G T üç R S altı kırk dokuzda dönmüş.
Bugüne kadar elde edilen derecelerden en iyisi. Sadece bin dört yüz elli kilogramlık bir otomobilden bahsediyoruz. Yani inanın bana bu konfigürasyon için fevkalade hafif bir otomobil. Burada tabii karbon fiber gibi e, malzemelerin otomobilde sıklıkla kullanılması çok büyük katkıda bulunuyor. Mesela tavan, e, kaputlar, kapılar, bunların hepsi hafif malzemelerden yapılmış. Ayrıca mesela çok ilginç bir şey, yarış otomobili mantığıyla yapıldığı için bildiğimiz anlamda bir kapı kolu yok. Sadece tekstilden bir şerit var, onunla kapıyı kapatabiliyorsunuz falan. Yani tamamen yarış mentalitesiyle içeride de hazırlanmış. Sıfırdan yüz kilometre saate üç nokta iki saniyede hızlandığını görüyoruz. Yani çok ciddi bir hızlanma karakteristiği. Ayrıca maksimum sürati de üç yüz kilometre civarında. Çok değerli bir konuğumuz var. Porsche Türkiye'nin satış ve pazarlama müdürü Bulut Bey ile beraberiz. Bulut Bey, gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bu otomobili gördük. Kısa da olsa değerlendirme imkanı bulduk ama siz bu işin uzmanısınız. Bize R S'in mentalitesini, e, ne olduğunu bir kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki de, tabii ki de. Öncelikli olarak hoş geldiniz.
Sağ ol.
Ee, R S tamamen yarışmak üzerine kurulu bir araç. R S kelimesi aslında Rennsport'tan geliyor, Almanca ve yarışmak anlamına geliyor. İlk defa Porsche R S takısını arkamızda gördüğümüz iki nokta yedi R S modelinde kullandı.
O da sizde mevcut. Ne kadar güzel ya.
O da bizde mevcut. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ve geldiğimiz noktada da dokuz yüz doksan iki G T üç R S modelini görüyoruz. Ee, yaklaşık dördüncü jenerasyon bu. dokuz yüz doksan altı, dokuz yüz doksan yedi, dokuz yüz doksan bir ve dokuz yüz doksan iki olmak üzere R S, G T üç R S modeli üretildi ve bu dokuz yüz doksan iki jenerasyonu ve aslında Porsche'nin geldiği en uç noktalardan bir tanesini adlandırıyor.
Hı hı.
Ee, D R S teknolojisinin ilk defa kullanılıyor olması, mevcut G T üçten motorunun komponentlerinin farklı olması, ee, özellikle, özellikle titanyum komponentlerinin sayısının artırıldığını görüyoruz bu motorda.
Ne farklılıklar var? Mesela bu çok ilginç.
Mevcut G T üçten o yüzden motor teknolojisi olarak daha farklı bir teknolojiye sahip bu motor. Ee, onun yanında şanzıman dişli oranları G T üçe oranla, yani dokuz yüz doksan iki G T üçe oranla daha da piste yönelik olarak, e, tekrardan, e, oranları değiştirilmiş durumda. O yüzden de maksimumuz aslında çok daha düşük ama pist performansı mevcut G T üçe göre çok çok daha üst noktada bir araçtan bahsediyoruz. Hı hı. Dediğim gibi G T üç R S teknolojisi G T üç modelinde D R S teknolojisi ilk defa bu otomobilde kullanmış durumda. İlk defa bir yol otomobilinde kullanılmış durumda.
Ben de çok etkilendim ondan.
O da, e, aslında bu aracın, e, geldiği, e, Porsche markasının geldiği en uç noktayı adlandırıyor.
R S takısı çok özel bir takı dediğim gibi. En güçlü ve en performanslı ve en hafif modellerinde kullanılması tercih ediliyor daha çok. O yüzden de markamızın en özel araçlarından bir tanesinin şu anda yanında bulunuyoruz.
Hı hı.
Türkiye'deki ilk araç. E, o yüzden de yanında olmaktan da çok mutluyuz.
Bulut Bey, bir de e, Porsche'nin geldiği en son nokta diyebilir miyiz bu otomobil için?
Kesinlikle, kesinlikle aerodinamik açıdan sizin de bahsettiğiniz gibi.
Kesinlikle değil mi? Ha, aerodinamiği de ben anlattım ama bir de senin ağzından duyalım.
Ya.
Çünkü en önemli özelliği bence aerodinami.
Kesinlikle e, aerodinamiğin geldiği en uç noktalardan bir tanesi bu araç. Özellikle e, soğutma sistemi, biraz önce bahsettiğiniz gibi tek ortada bir e, hava alış sistemi söz konusu, e, soğutma sistemi söz konusu.
Hı hı.
Yandaki e, kısımlar artık radyatör değil ve e, aerodinamiğe hizmet veriyor. Bunun yanında aracın üzerinde bulunan fin teknolojisi ve kanatlar e, aracın yanından sıcak havanın giderken aracın üzerinden soğuk havanın motora ulaşmasını sağlıyor.
Doğru.
Ve en önemli noktalardan bir tanesi de D R S teknolojisi, bahsettiğimiz gibi. E, kanat, e, mevcut arkadaki kanadımız aslında Porsche'nin en büyük kullandığı kanatlardan bir tanesi, hatta en büyüğü diyebilirim.
En büyüğü. Ve ilk defa da tavanın üstünde konumlanmış.
E, yaklaşık tavanın üzerinde ve yaklaşık sekiz yüz kilolarda bir e, downforce, yere basma kuvveti uyguluyor. O yüzden e, aslında aerodinamik olarak mükemmele ulaşmış noktadayız diyebiliriz bu araç için.
Gerçekten de insan baktığı zaman etkileniyor ama en son şunu söyleyeceğim. Ne düşünüyorsunuz? Mesela siz e, bir sürü dokuz yüz on bir otomobil veriyorsunuz e, müşterilere ama burada çok özel bir durum var.
Kesinlikle.
Mesela dokuz yüz on birde bagaj vardır ön tarafta.
Evet, evet.
Bunda bagaj yok. Tamamen orası tekneye ayrılmış, soğutmaya ayrılmış.
Ta-
Arka tarafta oturma yeri vardır. Tamam.
Kesinlikle.
Bunu tabii çok özel müşteriler mi tercih ediyor?
Kesinlikle, yani G T üç modelleri zaten G T üç ve G T üç R S modelleri kullanıcıların yüzde doksanı kullanımlarının zaten yüzde doksanlık bir kısmını, e, pistte kullanıyor.
Öyle mi?
Aslında, e, o yüzden de bu araç bu şekilde tasarlanmış durumda. Pistte bugün çıkılabilecek şekilde tasarlanmış. Aynı zamanda da yolda da kullanabileceğiniz bir araç.
Aynen öyle. Hı hı.
O yüzden de hani, e, yol koşullarına uygun ve pist koşullarına uygun bu kadar mükemmel bir aracın yaratılması Porsche mühendislerinin bir harikası.
Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Artık programımızın sonuna geldik.
Çok teşekkürler.
Ben kapatıyorum.
Çok teşekkür.
Efendim bu arada söylediğim gibi programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.